Selam gençler, hepiniz Bap Hoca'nın dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mutlak değer konusuna giriş yapacağız ve çok güzel devamında da videolar sizlerle birlikte buluşacak. Hadi bakalım mutlak değer dersimize başlayalım gençler. Tabii önce tanımıyla giriş yapmak istiyorum. Bu tanımı hepiniz gördüğünüzde ne kadar gereği var ki falan diyorsunuz aslında, haklısınız da. Şimdi arkadaşlar biz hep mutlak değeri nasıl öğrendik? İşte içerisinde bir sayı varsa dışarıya artı olarak çıkar diye öğrendik. Doğru. Yani mesela biz mutlak değer eksi 2'nin ne olduğunu, 2 olduğunu ya da mutlak değer artı 5'in ne olduğunu, 5 olduğunu. Aynı şekilde mutlak değer 0'ın da 0 olduğunu her zaman ne yaptık? Söyledik. Doğru. Hala bu geçerliliğini koruyor. Fakat arkadaşlar artık lisede mutlak değer konusunda eğer şu ayrımı yaparsanız sorularını kaçırmaz, çok da eğlenirsiniz. O da şu. Bakın, mutlak değerin içerisinde sayı olduğu sürece bunları dışarıya rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Ne zaman ki mutlak değerin içerisine bir değişken girmiş, size bir aralık vermiş ise işte o zaman işler değişiyor. Ve hepinizin duyduğu için, hani birazcık kulak aşinalığı olduğu için söylüyorum. Ya öğretmenim neden önüne eksi alarak dışarıya çıkıyor muhabbetini ben bir türlü kabullenemiyorum diyorsunuz ya. İşte size ben onu burada bir sayıyla anlatmak istiyorum. Şimdi bizler mutlak değer eksi 2'nin 2 olduğunu evet söylüyoruz. Peki neden? Bakın arkadaşlar, buradaki tanımda bize anlatılmak istenen ifade şu. Diyor ki eğer mutlak değerin içerisindeki ifade, sayı demiyorum, sayıda olur, değişken de olur, her şey olabilir. Mutlak değerin içerisindeki ifade negatif ise bu önüne eksi alarak dışarıya çıkacak. Yani bu sevgili eksi 2 önüne eksi alarak dışarıya çıkacak. İşte o yüzden eksi ile eksinin çarpımı da artı olduğu için cevap artı 2 oluyor. Bilmiyorum mantığını anlatabildim mi? Yani önüne eksi alma ya da önüne eksi alarak çıkma işi buradan geliyor. Yani biz onu eksi yapmıyoruz arkadaşlar kuraldan dolayı. Ve şimdi mavi yazımıza dönersek zaten eğer içerisi sıfırsa sıfır oluru örnekte de ne yaptık gösterdik. Buradaki olay şu: mutlağın içerisi yani x eğer sıfırdan büyükse aynen çıkarken Eğer mutlağın içerisindeki ifade yani x sıfırdan küçük ise bakın önüne eksi alarak çıkacak. Tekrar söylüyorum. Buradaki eksi onu eksi yaptığımız anlamına gelmiyor. İşte burada da örneği zaten var arkadaşlar. Tamam mıdır? Şimdi merak etmeyin, elimden geldiğince mantığını anlatmaya çalıştım ve şu an örneklerde de bunu iyice sizlerle birlikte oturtacağız. Şimdi bu ders videosunda, yani bu videomuzda özellikle soruları çok iyi kapmanızı, benim gibi çözmenizi sizden rica ediyorum. Çünkü gerçekten bu sorularda çok sıkıntı yaşanılıyor. Şimdi x küçük 0 ve x elemanıdır r olmak üzere eşittir soru işareti demiş. Bakın bir kere burada bize değişken vermiş. Mutlak değerlerin içerisinde herhangi bir sayı görüyor musunuz? Hayır. Dolayısıyla dışarıya şak diye çıkarabilir miyim? Çıkaramam. Ne yapacağım? Tek tek bütün ve sadece mutlak değerlerin içinin işaretlerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Burada kaç tane mutlak değerimiz var? 1, 2, 3 tane. Buraya dikkat ediyorsunuz. Peki bana zaten işaret incelemesi yapabilmem için mutlaka x'in ne olduğuna dair bir bilgi vermesi gerekiyor. Ve burada x'in ne olduğunu vermiş, sıfırdan küçük yani negatif olduğunu bana vermiş arkadaşlar. O zaman x'in negatif olduğunu biliyorsam artık işaret incelememe başlıyorum. İyi dinleyin. Şimdi burada ne var? Sadece x var. Dolayısıyla sadece x negatif olduğu için önüne ne alacak arkadaşlar? Eksi. Acele etmeden sıralı ve düzenli bir şekilde çözerseniz asla soru kaçırmazsınız. Geldik buraya. Şimdi burada mutlak değerin içerisinde ne var? Eksi 2x var. Peki bizim zaten x'imiz negatifti. Ben eksi ile eksi 2'yi çarptığımda ne olur? Artı olur. Yani mutlağın içi artı olduğu için bu da önüne artı alarak çıkacak. Geldik buraya. X eksi 4 diyor. Mesela x'in sıfırdan küçük olduğunu bildiğiniz için bir tane sayı vererek yapabilirsiniz. Atıyorum eksi 3 koyduğunuzda eksi 3 eksi 4 yine ne yapacaktır? Eksi 7 yapacaktır. Sayı verme işini sadece işaret incelemesi yapmak için uygulayın. Sakın sayı vererek çözüm yapmayın. O halde burası da eksi oldu mu arkadaşlar? Oldu. Ne yaptık? Şu an başarılı bir şekilde işaret incelememiz gerçekleşti. Zaten sorunun yarı çözümü burada yatıyor. O yüzden burası çok önemli. Lütfen işaretleri doğru inceleyin. Peki geldik şimdi ne yapacağız? Şimdi işaretleri hani başa alır dedik ya arkadaşlar. Bu eksiyi bunun başına vereceğim. Burada da artı ile artıyı çarpacağım. Başına koyacağım.
Burada da eksi ile eksiyi çarpacağım. Başına koyacağım. Kimlerin başına koyacağım? Mutlak değerli ifadelerin içindeki değişkenlerin. O zaman eksiyi başa aldım. Burada ne var? X var. Şimdi buraya dikkat ediyorsunuz. Artık mutlak değerlerden kurtulma vakti geldiği için işaretleri başa koyduktan sonra mutlak değer asla koymuyorsunuz. Normal parantez koyuyorsunuz. Artı ile artıyı çarptık. Artıyı koyduk. Ne var mutlağın içerisinde? Eksi 2x var. Bitti. Eksi ile eksiyi çarptık. Artı. Ne var mutlağın içerisinde? X eksi 4 var. An itibarıyla mutlak değerden kurtulduk. Şimdi bütün parantezlerden kurtulmak için dağılma özelliği uyguluyorsunuz. Burası ne yapar? Eksi x yapar. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi 2x oldu. Artıyı dağıttığımda artı x eksi 4 olur. Peki toplama ve çıkarma durumunda, yani farklı işaretli aynı ifadeler birbirini ne yapıyordu arkadaşlar? Götürüyordu. X'ler giderse eksi 2x eksi 4 cevap olacak. Bu kadar. Biraz fazla mı konuştum arkadaşlar? Ne yaptım bilmiyorum ama ya ben bile öğrenciyken hep bu sorularda yanlış yapıyordum. Tabii sonrasında neden yanlış yaptığımı çaktım <laughs> ne yazık ki. Kendi bildiğinizi yapmayın ve bu sorularda asla ukalalık da yapmayın. Ben yaptım ve yandım. Yani burada çok basit ve aslında güzel bir mantık var. İkinci soruyla devam edelim. Yine x büyük 0 ve x elemanıdır reel sayı olmak üzere demiş bir ifade neye eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar <clears throat> buraya baktığınızda bir rasyonel ifadeyle karşı karşıyayız. Evet, doğru. Biz her şeyi incelemiyoruz. Buraya dikkat edin. Biz sadece mutlak değerlerin içinin işaretlerini inceliyoruz. Başka hiçbir şey yapmayacağız. O zaman ben burada şurayı, şurayı, şurayı ve burayı ne yapacağım? İnceleyeceğim. X sıfırdan büyükse pozitif. O zaman x'in artı olduğunu bilerek işimize başlayalım. Haydi bakalım. Şimdi burada mutlak değerin içerisinde ne var? X var. X ne artı? Demek ki önüne artı alarak çıkacak. Buraya geldim. Burada ne var? Eksi x var. Şimdi eksiyle x'in kendisi artı olduğu için eksiyle artıyı çarparsam önüne eksi alarak çıkacak. Buraya geldim. 4 ile x'i çarpacağım. X'im artı, artı ile 4'ü çarparsam artı olur. Önüne artı alarak çıkar. Buraya geldik. X'imiz artı, artı ile eksi 2'yi çarparsak önüne eksi alarak çıkacak. O zaman haydi şimdi önlerini çıkarma işlerine başlayalım. Bakın burası ne olacak? Artı x bölü eksi x oldu. Burası normal 3x, bir şey yapmayacağım. Peki burası eksiyi önüne aldı. Bakın dikkat edin, eksiyi önüne aldı. Kim? Eksi x. Dikkat. Eksimizi koyduk. Buraya geldik. Önüne artı aldı. Kim? 4x.
Buraya geldik. Önüne eksi aldı. Kim? Eksi 2x. Yapacağınız şey mutlakların içerisindeki ifadeleri normal parantezli olarak yazmak. O zaman hadi şimdi parantezlerden de kurtulalım. Burası ne yapar? X bölü eksi x olacak. Burası 3x bölü eksi ile eksiyi çarptık x oldu. Burası 4x bölü eksi ile eksi artı oldu 2x oldu. X'i eksi x'e bölersem eksi 1. 3x'i x'e bölersem 3. 4x'i 2x'e bölersem 2. Önünde de eksi var. Eksi 2. O zaman bunları da topladığımızda eksi 3 artı 3'ten 0 çıkar arkadaşlar. Üçüncü sorumuzla devam edelim. A küçük 0 küçük B olmak üzere ifadesinin sonucu nedir demiş. Şimdi yine arkadaşlar bu defa iki tane değişkenimiz var. İsterse 5 tane isterse 3 tane versin, önemli değil. Biz işaretleri doğru inceledikten sonra sıkıntı yaşamıyoruz. Şimdi ben burada A'nın eksi B'nin artı olduğunu biliyorum. Peki hemen işe işaretlerle başlayalım. Mutlak, mutlak, mutlak. Sadece mutlakların içinin incelemesini yapacağız. Peki şimdi başlayalım. Eksi A. A'nın kendisi eksi. Eksi ile eksiyi çarparsam artı olur. Harika. A'dan B'yi çıkar diyor. Şimdi arkadaşlar negatif bir sayıdan pozitif bir sayıyı çıkarırsam eksi, eksi artıdan eksi olacağı için bu da önüne eksi alarak çıkacak. Fakat burada hemen bir parantez açmak istiyorum. Hocam biz bunu anlamadık. Siz yaptınız ama diyenler için ben ne dedim? Değer vermeyi sadece işaretini incelemek için yapabilirsiniz. Mesela A'ya gidin bir tane eksi 5 verin. B'ye de ne bileyim artı 2 verin. Tamam. Hani aynı değerleri vermeyin. Yani birazcık böyle farklı olsun sayılar. 5 ile 2 yani 3 3 vermeyin mesela. Şimdi ben A eksi B'nin işaretini incelemek istiyorsam A eksi 5 eksi artı 2'den eksi 5 eksi 2'den bakın ne çıktı? Eksi 7 çıktı. Yani eksi. Anlaştık mı? Bu şekilde işaret incelemesi yapabilirsiniz. Buraya geldim. B artı artı ile eksi 2'yi çarparsa eksi olur arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? İşaretleri başa alıyorum. Tabi burada aradakilerle çarparak başa alıyorum. Buna dikkat ediyorsunuz. O zaman artı aldık başa. Ne yazacağız? Eksi A. Artı ile eksiyi çarparsak eksi. Ne var mutlağın içerisinde? A eksi B. Eksi ile eksiyi çarparsak artı. Ne var mutlağın içerisinde? Eksi 2b. Artık mutlu son, parantezlerden kurtuluyoruz. Eksi a. Eksiyi aman aman dikkatli dağıtın. Eksi a artı b.
Bu da artı ile eksiyi çarparsak eksi 2b. Ve toplama işlemi yaparken biliyorsunuz benzer olan değişkenler kendi arasında toplanabilirler. Eksi a ile eksi a ne yapar? Eksi 2a yapar. Artı b eksi 2b de ne yapar arkadaşlar? Eksi b. İşte cevap bu. Tamam. Geldik dördüncü sorumuza. Yine a küçük b küçük 0 olmak üzere ifadesinin sonucu nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bu defa ikisi de negatif. Önemli değil. Yazalım şöyle, tamam. Mutlak, mutlak, başka iki tane daha mutlağımız var. Ne yapıyoruz? Hemen işaret incelemesiyle başlıyoruz. Hocam ya bu sayı verme işini tuttum diyenler için tekrar söylüyorum. Sadece işaretini anlamak için. Şimdi A B'den küçük olduğu için ben yine A'ya ve B'ye şöyle bir değerler verip şuna eksi 1 verip şuna eksi 5 verelim ve A'dan B'yi çıkaralım. Eksi 5 eksi eksi 1'den eksi 5 artı 1 eksi 4. Ha, demek ki işareti eksi oldu. Bunu belirledik. Geldik buraya. B'nin kendisi eksi, eksi ile eksi 3'ü çarparsak artı olacak. A'nın kendisi eksi, eksi ile 2'yi çarparsak eksi olacak. A'nın kendisi eksi, önündeki eksiyle çarparsak artı olacak. İşaretleri sadece mutlak değerin içerisine bakarak inceliyorum arkadaşlar. Tekrar bunu söyleyeyim. Sonrasında da işaretleri tüm önündekilerle birlikte çarparak başına koyuyoruz. Tamam. Bakın şimdi bu önüne eksiyi aldık. Kim? Ne var içeride? A eksi B. Sadece yazıyorsunuz. Eksi ile artıyı çarpıp eksiyi koyduk. Kim? Eksi 3B. Mutlağın içine rahat bir şekilde yazacaksınız. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi kim? 2A. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi. Ne var mutlakta? Eksi A. Şimdi parantezlerimizi kaldıralım. Eksi A artı B. Eksi eksi artı 3B. Eksi ile 2A'yı çarptık. Eksi 2A artı A. Yine burada birbirini götürenler var. Eksi A artı A gider. B'leri toplarsam 4B eksi 2A da bu sorunun cevabı olur gençler. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Beşinci soru da çok klasik bir sorudur. Her yerde karşınıza çıkar. Burada da köklü sayıların normal sayıyla kıyaslanması, yani hangisi daha büyük, hangisi daha küçük, buna göre karar vererek önüne eksi artı alma işini yapacaksınız. Sonuçta yine burası mutlak değer. Evet. Ha, ben değişkenlerde işaret incelemesi yapacaksınız dedim ama burada değişken yok öğretmenim diyenler için şunu söylüyorum. Arkadaşlar bunlar normal sayılar değil. Yani toplanamaz, çıkarılamaz, karar veremezsiniz. O yüzden de dışarıya şak diye çıkaramıyorsunuz.
Bunlarda da işaret incelemesi yapmak zorundasınız. Peki 1 mi büyük, kök 3 mü büyük? Ben burada yine hemen antiparantez açarak şunu söylemek istiyorum. Normal bir sayıyla köklü bir sayıyı karşılaştırırken, kıyaslarken hepsini köklü yazarsanız böylelikle hangisi daha büyük bunu kolayca görmüş olursunuz. Yani söylemek istediğim şu. Bu zaten kök 3. Ben bir köklü yazarsam ne yazmalıyım? Kök 1. Şimdi kök 1 mi kök 3 mü daha büyük? Tabii ki kök 3 daha büyük. O zaman ben kök 1'den kök 3'ü çıkardığım zaman negatif olacağı için önüne eksi alarak çıkacak. Geldim buraya. Yine 3 ile kök 3'ü karşılaştıramam. Çünkü birisi normal, birisi köklü sayı. Hemen normal sayıyı köklü yazıyorum. Kök 9 oldu. Peki kök 9'dan kök 3'ü çıkarmam gerekiyor. Kök 9 daha büyük olduğu için büyük sayıdan küçük sayı çıkarsa pozitif olacak. Demek ki bu da önüne artı alarak ne yapacak arkadaşlar? Çıkacak. İşte bu da bu şekilde çözülecek. Peki önüne eksiği aldık. Kim? 1 eksi kök 3. Hemen artı ile artıyı çarptık. Buraya yazdık. Kim önüne aldı? 3 eksi kök 3 aldı. Şimdi parantezlerimizi kaldırıyoruz. Ve bakın burada kök 3'ler birbirini ne yapar arkadaşlar? Götürür. O zaman eksi 1 ile artı 3'ün toplamı da kaç olacak? 2 olacak. 6. soruyla devam ediyoruz. 3 küçük a küçük 4 ve a eleman r olmak üzere ifadesinin sonucu nedir diyor. Bakın bu da farklı bir aralık vermiş bize. Yani a sayısı 3 ile 4'ün arasında. Bu da olabilir. Kesinlikle pozitif olduğunu biliyorsunuz. Fakat ne olduğunu biliyorsunuz? 3 ile 4'ün arasında olduğunu. O zaman mutlak, mutlak, mutlak ne yapıyoruz? İşaret incelemesiyle işe başlıyoruz. Peki şimdi A 3 ile 4 arasındaysa böyle sallıyorum 3,5 gibi bir şey alabilirsiniz, tamam mı? Peki arkadaşlar 3,5'tan 5'i çıkaracak olsanız, yani 3,5'tan 5 çıkarsa ne olur? Eksi olur. O zaman burası önüne ne aldı? Eksi aldı. Harika. Buraya geldim. 2 ile A'yı çarpmış. Zaten A'nın artı olduğunu biliyorum. Artı ile 2'yi çarparsam önüne ne alacak? Artı alacak. Bunu da attık cebe. Peki 4'ten A'yı çıkaracağım. A nasıl almıştık demin? 3,5 gibi. Peki ben 4'ten 3,5'u çıkarırsam kesinlikle pozitif olur. O zaman burası da önüne ne alarak çıkmalı? Artı alarak çıkmalı. Fark ettiyseniz soruları değiştirerek sordum ve hep aynı şeyi yapıyoruz. Yani buradaki sistem bu. Bu sistemi kaparsanız soru kaçırmanız mümkün değil. Hadi o zaman eksiği başa aldık. Kim? A eksi 5. Artı ile artıyı çarptım. Artı kim? 2A. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi kim? 4 eksi A. Şimdi dağılma özelliklerimizi yapalım.
Eksileri aman aman dikkatli dağıtın ve yine burada birbirini götürme var. Eksi A artı A birbirini götürür. Bir tek A'lı olan 2A var. 2A'yı yazalım. Artı 5 ile eksi 4'ü de toplarsak artı 1 olur. Cevap 2A artı 1 oldu arkadaşlar. 7. soruyla devam ediyorum. A küçük B küçük C olmak üzere ifadesinin sonucu nedir demiş. Bakın bu da çok güzel bir soru. Yani illaki bana negatif ya da pozitif olmasını da vermesine gerek yok. Şimdi hemen mutlakları bir belirleyelim isterseniz önce. Bakın böyle size daha iyi bilgi aktarımı yaptığımı düşünüyorum. Önce hep ne yapıyorsunuz? Mutlaklara gözü dikiyorsunuz. Mutlak olmayanları sakın incelemeye falan almayın. Tamam mı? Şimdi A küçük B küçük C. Peki ne yapalım? Böyle sayı vererek işaretlerin hani aşağı yukarı ne olduğunu anlamaya çalışalım. 2 ver, 5 ver, buna da ne bileyim 9 ver. Attım kafadan. Peki A'dan C'yi çıkarırsam, 2'den 9'u çıkarırsam eksi 7 kalır. Yani eksi olur, önüne eksi alarak çıkacak. C'den B'yi çıkar demiş. 9'dan 5'i çıkarırsam 4 olur, pozitif olur. Yani önüne artı alarak çıkar. B'den A'yı çıkaracağım. 5'ten 2'yi çıkarırsam 3 olur, pozitif olur. Yani önüne artı alarak çıkacak arkadaşlar. O zaman işi ne yaptık? Bitirdik. Eksiyi başa verdik. Kim? A eksi C. Eksi ile artıyı çarptık. Eksiyi koyduk. Kim önüne aldı? C eksi B. Artı ile artıyı çarptık. Artı kim aldı önüne? B eksi A. Şimdi parantezleri artık ortadan imha ediyoruz. Eksiyi dikkatli bir şekilde aman dağıtın. Eksi C artı B artı B eksi A. Birbirini götürenler var mı? Görüyor musunuz? C'ler var. Evet, harika. B, A gitmiyor. Artı B artı B ne yapar? 2B. Eksi A eksi A eksi 2A. İşte cevap arkadaşlar. 8. soru. X küçük 1 için ifadesinin sonucu nedir diye bir soru. Şimdi arkadaşlar bazen iç içe iki tane mutlak değer de bize verebilir. Tamam mı? İç içe verdiği zaman önce en içten başlayacaksınız. Onu bir halledeceksiniz. Yani x eksi 1'den başlayalım. Şimdi ne bileyim x küçük 1 diyor. Mesela 0 verebilirsiniz işaret incelemesi için. 0'ı koyduğunuzda 0'dan 1 çıkarsa eksi 1 kalır. Yani önüne eksi alarak demek ki çıkacak. Ne yapıyoruz? Önce bunu. Bakın mutlağı yazdım en dıştakini. Bu arkadaş önüne eksi alarak çıktı. X eksi 1 artı 3 eşittir. Tekrar mutlağımı yaptım. Eksiyi dikkatlice dağıttım. Eksi x artı 1 artı 3 oldu. Burada da sayıları toplarsak eksi x artı 4 oldu. Şu anda düzenlememiz tamam. Ne yapacağız? Tekrar bir mutlak değer geldiği için tekrar işaret incelemesi yaparak kurtulacağız.
Neydi? X 0, 1'den küçüktü değil mi? Şimdi 1'den küçük mesela 0 verdiğinizde 4 oluyor, artı oluyor. Hocam ben bir de eksi 5 versem verin. Eksi ile eksi 5'i çarpın artı 5, 4 ile toplarsan yine artı olacak. Demek ki önüne artı alarak çıkacak. O halde artı parantezinde eksi x artı 4 dersek cevap eksi x artı 4 olacak canlarım. Çok fazla soru hazırladım. Yani çok iyi oturması için arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi, izlemeyi, tavsiye etmeyi de unutmayın. Birbirimizi destekleyelim. 9. sorumuz. Evet, buraları okumayalım. Sağlayan x tam sayı değerleri kaç tanedir? Arkadaşlar yine çok klasik bir sorudur. Bakın bu soru yazılarda falan da çok çıkan bir sorudur. Buradaki mantık ne biliyor musunuz? Bakın ne yaptık biz? Ne dedik? Eğer bir ifade aynen çıkıyorsa demek ki önüne artı alarak çıkmıştır. Yani içerisi sıfırdan büyüktür. İşte bu yorumu yapacaksınız. O zaman ben x eksi 4 büyüktür 0 demeli miyim? Evet. Peki öğretmenim, hocam yani böyle yazdınız ama bir şeyi unutmadınız mı diyenler oldu bile. Şimdi arkadaşlar sadece büyük değil, büyük eşittir 0 koyacaksınız. Neden biliyor musunuz? Burada farklı bir durum var. Şimdi burayı 0 yapan burayı da 0 yaptığı için lütfen eşitlik koymayı unutmayın. Çünkü 0 yapan değerde de bu ifade sağlanıyor. O zaman buraya baktığınızda x eksi 7 bakın ne yapmış? Önüne eksi alıp çıkmış. Çünkü eksiyle çarptığınızda bu ifadeyi elde edersiniz. O zaman burası önüne eksi alarak çıktıysa demek ki x eksi 7'nin kesinlikle negatif olduğundan artık eminiz. O zaman burada da x eksi 7 küçüktür 0 diyeceğiz. Ve yine aynı mantık. Onu da şöyle yapabilirsiniz. Mesela 7 koyun 0, 7 koyun 0 sağlıyor. İşte 0 yapan değerler sağladığı için gençler altına eşitliği de koyacaksınız. Gerisi basit eşitsizlik. Bunu yolladık. X büyük eşittir 4 oldu. Eksi 7'yi yolladık. X küçük eşittir 7 oldu. O zaman 4'e eşit ve 4'ten büyük, 7'ye eşit ve 7'den küçük olan sayılar 4, 5, 6 ve 7'dir. Kaç tane olacak arkadaşlar? 4 tane. 10. soruyla devam ediyorum. 18 bölü mutlak değer x eksi 3 artı mutlak değer x artı 2 ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır? Arkadaşlar bu tarz sorularda da böyle <clears throat> ifadesinin en büyük en küçük değeri nedir dediği zaman ifadenin içerisinde kaç tane mutlak değer varsa önce onları sıfır yapan, içini sıfır yapan değerleri bulun. Yani burada bir x eksi 3'üm var. Önce bunu sıfır yapan değeri buluyorum. 3. Sonra da x artı 2 var. Bunu sıfır yapan değeri buluyorum. Eksi 2. Tamam mı? Bulduktan sonra tek tek önce 3'ü komple yerine yazacaksınız.
Sonra eksi 2'yi komple yerine yazıp değerler bulacaksınız. Şimdi 3'ü koyalım. Burası ne olacak? 18 bölü 3'ten 3 çıkarsa 0, 0. 3 2 daha 5, mutlak 5, 5 yapar. Cevap 18 bölü 5 oldu. Şimdi eksi 2 koyalım. 18 bölü eksi 2 eksi 3 eksi 5, mutlak eksi 5, 5 olarak çıkacak. Artı burası 0. Cevap ne çıktı? 18 bölü 5. Şimdi arkadaşlar farklı çıksaydı en büyüğü sorduğunda büyüğü alıyordunuz ve cevabı bulmuş oluyordunuz. Eşit çıktığı için de zaten otomatikman cevap 18 bölü 5 olmuş olacak. 11. soruyla devam ediyorum. X küçük 0 olmak üzere ifadesinin sonucu nedir diyor. Şimdi arkadaşlar fark ettiyseniz yine burada iç içe mutlak değerler var mı? Var. Önce içini halledeceksiniz. O zaman ben önce aşağıdakinin içinde 3x var burayı. Bir de şurada eksi 5x var. Burayı bir halledeyim. Peki x nasıl bir ifade? Negatif bir ifade. Peki şimdi eksi ile eksi 5'i çarparsam artı olacak. Eksi ile 3'ü çarparsam eksi olacak. O halde hemen dışarıya çıkarıp ne yapıyoruz? Mutlaktan kurtuluyoruz. Eksi x. Artı ile artıyı çarptım. Artı kim önüne aldı? Eksi 5x aldı. Bölü. Burası önüne ne aldı? Eksi kim? 3x aldı. Ve yanında da eksi x'imiz var. Düzenleyelim. Eksi x eksi 5x oldu üst taraf. Alt taraf eksi 3x eksi x oldu. Burası eksi 6x tabi mutlak değer içerisinde. Aşağısı da eksi 4x oldu. Tekrar mutlak değer geldiği için aman aman dikkat edin. Tekrar işaret incelemesi yapıyoruz. Hemen başlayalım. X'imiz negatifti. Eksi ile eksi 6'yı çarparsam artı olacak. Eksi ile eksiyi çarparsam yine artı olacak. Yani önlerine artı alarak çıkıyor kim? Mutlak değerin içindeki ifadeler. Buradan da eksi 6x bölü eksi 4x olacak arkadaşlar. Eksiler gider, x'ler gider. Cevap 6 bölü 4. Sadeleştirirsem 3 bölü 2 olur arkadaşlar. 12. soru. AB elemandır reel sayı olmak üzere mutlak 3a eksi 4b ifadesinin en küçük değeri için a artı b bölü 4a eksi b nedir demiş. Bu da çok önemli bir sorudur. Arkadaşlar mutlak değerli bir ifadenin en küçük değeri demek bunun içerisini sıfır yapan değer demektir.
Ve böyle bir şey duyduğunuzda siz hemen mutlağın içini alıp sıfıra eşitleyeceksiniz. Ve soru mutlak değerden çıkıp oran orantıya dönüşecek. Ben bunu bu tarafa alırsam 3A artık 4B'ye ne yapar? Eşit olur arkadaşlar. Ve bizler ikili eşitliklerde ne yapıyorduk? Önündeki katsayıları birbirlerine ters vererek işi bitiriyorduk. Yani ben burada A'ya bunu vereceğim. B'ye de buradaki 3'ü vereceğim. O zaman A artı B bölü 4A eksi B ifadesinde A, B'leri yerine koyalım mı? 4 artı 3 bölü A'ya 4 koyarsak 4 kere 4'ten 16 eksi 3 olur. O da 7 bölü 13 olur arkadaşlar. Bap Hoca'yla gerçekten emek verdiğim bir dersin sonuna geldik. İzlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.